Şimdi çeyiz istemedik. Çeyiz yapılacak bir yer yok çünkü.
Ev yok.
Ondan sonra tabii yani ailenin planladığı bir şey var. Dedik o parayı verin bize daha iyi. Ondan sonra gittik Barış'ın sahne ses sistemini aldık İngiltere'den ondan. Yani benim çeyizim böyle seti oldu. Koca koca şeyler, kabinler falan.
Ay kıyamam.
Sonra bu eşyalar birikti.
Şimdilerde müze haline gelen Barış Manço'nun evinin hikayesini dinlemeye devam ediyoruz.
Bu ev de orijinaldir. Yani Vitol ailesi kendi evi ve biz onların şahsen kendilerinden aldık. Yaşlanmışlardı artık, ailenin bir kısmı İngiltere'ye gitmiş. Adam da dönecek, çok yaşlı. Eşyalarını satıyor. Biz yine eşya için geldik buraya yani. Ondan sonra tabii buradan çıkacağını da öğrenince böyle birdenbire dırın diye bir şeyler oldu. Dedi ki karıcığım sen bu evi çok sevdin. Hep burayı bana gösteriyordun. Biz burayı alalım.
Ay.
Ondan sonra öyle dedik ki satıyor musunuz? Satıyoruz. Bize satar mısınız? Satarız. Ondan sonra işte
İyi ki de size satmış. Sizden iyi de bu kadar güzel koruyup orijinal, hani orijinalitesini bozmadan.
tabii hiç yani tabii bir tadilattan geçti.
Ya mutlaka o ayrı bir şey.
Yani tabii çok eskimişti.
Ufak bir restorasyon.
Burası 1800'lerin sonunda yapılmış bir ev. Yani tabii kalorifer sistemi de yenilendi falan bir takım şeyler ne bileyim. Zamanın moda şeyleri kullanılmış işte burada. Şimdi buraya yakışmıyor elbette. İşte o tip şeyler değişti ama normalde orijinaline sadık kalarak fazla bir şey değişmedi.
Başkası olsa çoktan buraya 5 katlı apartmanı dikmişti Lale Hanımcığım. Vallahi yapardı.
Yani herhalde beklendi. Zaten işte yanındaki 5 katlı apartman oldu. Çünkü bu bir ikiz villa zamanında yani.
Bravo.
Ve ben ikiz villa olduğu zaman biliyorum. Çünkü anneannemin bir arkadaşı oturuyordu yan tarafta. O eve de girip çıkmışlığım var.
Ay.
Onun için bu sokağı ben hakikaten çok seviyordum.
Allah da gönlünüze göre vermiş resmen.
Ya evet, onu ben tahmin ediyorum.
Demek gerçekten istemişsiniz.
Yani beni sevdiğini düşünüyorum.
Gerçekten. Bence de.
İyi ki öyle olmuş ve Türk halkı da rahmetli Barış Manço'dan ölümsüz bir hediye kazanmış diyor ve yavaş yavaş hareketlenmeye başlıyoruz.
Hareket bereket diyorsun.
Tamam hadi.
Haydi başlayalım. Boy Fransız masası Sadrazam Mithat Paşa tarafından konulmuş.
Evet, biraz bunlar hakkında bilgi verebilirim tabii.
Oo. Ay çok sevinirim.
Bu gerçekten mesela şu avizeyle bu masa Mithat Paşa'nın çalışma odasından çıkmış parçalar.
Bu siz eve taşınınızda burada mıydı? Ha, siz sonradan edindiniz.
Hayır hayır, bunları biz sonradan aldık tabii. Yani buradaki her şeyi biz zaman içerisinde toparladık. Şu parçanın bir eşinin Topkapı Sarayı'nda olduğunu biliyorum.
Konsolun mu?
Evet.
Aa, bakayım yakından. Elleyebiliyor muyum? <laughs> Bana özel.
Elleyebiliyorsunuz.
<laughs> Normalde ellenmiyor. Müzelerde hiç... Benim de böyle bir elleme huyum var.
<laughs> Dokunmak değil mi?
Dokunmak. Dokunmak. Bir de koklama.
Hemen boyut giriyor.
Beş duyuyla yaşıyorsun demek ki.
Ama ben gerçekten hani insana dokunmayı da seviyorum. Objeye dokunmayı da seviyorum. Bazı insanlar dokunmaz.
Ne güzel.
Mesela benim annem dokunmaz. Öyle söyleyeyim. Belki babamdan geçti özellikle.
Yani ben dokunurum. Biraz duruma bağlı olarak. Hani çok fazla saldırmam ama gene de dokunmayı <laughs> severim.
<laughs> Yok ben de saldırgan değilim. Ama hani şu temas hani hoşuma gidiyor.
Ha işte evet.
İnsan olduğumuzu, enerjimizin birbirine geçtiğini düşünüyorum.
<laughs> Doğrudur. Evet.
Öyle.
Aynen. Ben de öyle dokunurum yani. Ne güzel.
O tablo çok güzelmiş.
Esasında tabii daha çok tablolar var, halen var. Ama işte biraz böyle kıyafetlerle filan değiştirdiğimiz için bir kısmını çıkardık.
Rahmetlinin kıyafetleri değil mi?
Evet, sahnede kullandığı kıyafetleri.
Sahnede. Kim bilir kaç senesinde giydi bunu. Hatırlarsınız siz.
Bu 75 senesinde giydi. Ben Barış'ı tanıdığım vakit bu kıyafetten sahneye çıkıyordu ve de çok yakışıyordu. Yani Barış'ın sahnesi muhteşemdi. Yani sahneye çıkarken daha sahne arkasından seyirci eline alırdı.
Ay.
Çok yani inanılmaz bir sahne karizması vardı.
Enerji değil mi? Başka bir enerji. Keşke izleyebilseydim. Nasip olmadı ya.
Yani evet.
Hani konserde.
Çünkü bir kere halkla o kadar güzel bir komünikasyonu konuşarak, onlardan sorulu cevaplı. Aynı şeyi Japonya'da bile yaptı Barış, yani Japonca olaraktan.
Ya ne ay ne hayranları vardı onun orada.
Yani düşünsenize hiç bilmediğiniz bir dilden derken mesela o konsere çıkacak diye Barış 2 hafta önce Japonya'ya gidip Japonca dersler aldı. Yani en azından sahnede onların söyleyebileceği, evet, bir iki laf edebilmek için hakikaten de ciddi ciddi konuşuyor, böyle bir şeyler söylüyor falan.
İletişimi kurmak adına.
Tabii tabii. Yani şimdi ben söyleyemem bile. <laughs> İnsanı alkışlıyorlar, cevap veriyorlar. Onun karşılığında söylüyor falan.
Yaş itibariyle o yılları hatırlayanlar iyi bilirler Lale Hanım. Kelimenin tam anlamıyla Japonya'yı fethetmişti Barış Manço. Bakar mısınız şu sevgiseline?
By Mr. Barış Manço.
Arigato gozaimasu. Arigato gozaimasu. Hadi gülüm yandan yandan yandan, biz kopmayız ondan bundan. Arigato gozaimasu. Arigato gozaimasu. Kara sevda, kara sevda, nedir daha ne olabilir ki? Kara sevda, kara sevda.
Çocukça bir aşk deyip de geçme sakın gülme haline. Nasıl olduğumu anlayamadım ama seni delicesine.
Hazır, hazır, hazır.
Barış Manço'nun minili cam koleksiyonu.
Evet. Tabii böyle zaman içerisinde artık böyle ev oluşmaya başladı. Bu sefer koleksiyonlar başladı. İşte resim koleksiyonu, cam koleksiyonu içeride var. Tabii burada başka bir koleksiyonumuz daha vardı. Burayı böyle şey köşesi yapmayı tercih ettik.
Ödül.
Ve tabii ki sayısız ödül ve plaketten örneklerin yer aldığı bu çok özel köşe.
Tabii bu çeşitli şeyleri var.
Bu herhalde onda biri falandır, değil mi?
Evet, her şey sığmıyor. Mesela burada <clears throat> iki tane, üç tane çok özel ödül var.
Aa, nişanlar var herhalde, değil mi?
Bir tanesi Fransa'dan aldığı şövalyelik, bir de Belçika'dan aldığı şövalyelik nişanı var.
Madalyalar. Şövalyelik.
Tabii bu Japonların verdiği nişanlar var.
Wow. Bunlar değil mi? Tokyo, Mayıs 1 2012. LaleManço, Dünya Mirası Gezgin.
Bu arada mesela şu şeyi, resmi göstermek istiyorum yakından.
Bu mu?
Evet, Barış öldüğü zaman Japonya'da onun ruhunu yaşaması için bir sakura ağacı dikiyorlar. Ve bu ağaç büyürken zaman zaman bana resimlerini yolladılar. Sonra ben 2 sene önce Japonya'ya gittiğimde, Japonya'ya gittim. İşte bu ağacı yakından gördüm.
Wow.
Onların törenleri var böyle, ağacı suluyorsunuz, onun ruhuna yolluyorsunuz.
Ay çok güzel.
Yani çok etkileyiciydi, bizi inanılmaz karşıladılar orada. Tabii bu tamamen Barış'ın onlarda bırakmış olduğu sevgi ve duygudan kaynaklanıyor.
Elbette.
Bir grupla gitmiştik. Yani insanlar gözyaşları içerisinde ayrıldılar oradan. Türk-Japon bayrakları indirmişler. Bütün çalışanlar inmiş, bizi alkışlanarak karşıladılar. Herkesin eli ayağı birbirine dolandı, ne oluyoruz diye. Ama tabii hem bu Japonların kadirşinaslığından hem de saygılarını, sevgilerini gösterme biçimlerinden.